Merhaba minik kaşifler. Bugün çok özel bir sayıyı öğrenmeye hazır mısınız? Hadi hep birlikte keşfetmeye başlayalım. Bugünün kahramanı 3 rakamı.
Merhaba minik kaşifler. Ben 3.
3 bir sayı ve onu her yerde görebiliriz. Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3. İşte bu kadar. Çok kolay. 3'ü her yerde görebiliriz. Örneğin 3 sincap. 1, 2, 3. 3 top. 1, 2, 3. 3 kuş. 1, 2, 3. 3 balık. 1, 2, 3. Bir tabakta 3 portakal var. 1, 2, 3. Yolda 3 bisiklet gidiyor. 1, 2, 3. Bahçede 3 tane köpek koşuyor. 1, 2, 3. 3 tane kalem var. 1, 2, 3. Şimdi minik kaşifler 3 rakamıyla şarkı öğreneceğiz. Birlikte şarkıyı dinleyelim. Hadi.
1, 2, 3, hadi sayalım. 3 güzel yıldız gökyüzünde parlasın. 1, 2, 3, dans edelim hep birlikte. 3 rakamı çok özel, öğrenelim neşeyle. 3 elma bir tabakta ne kadar tatlı. 3 balık yüzüyor denizde sakince. 3 arkadaş oynuyor bahçede coşkuyla. 3 rakamı hep bizimle, haydi eğlenelim. 1, 2, 3, hadi sayalım. 3 güzel yıldız gökyüzünde parlasın. 1, 2, 3, dans edelim hep birlikte. 3 rakamı çok özel, öğrenelim neşeyle. 3 renk var gökkuşağında, hadi bulalım. 3 kuş uçuyor gökyüzünde, izleyelim. 3 adım at bir zıpla, hadi sen de yap. 3 rakamı dostumuz, haydi alkış tutalım. 1, 2, 3, hadi sayalım. 3 güzel yıldız gökyüzünde parlasın. 1, 2, 3, dans edelim hep birlikte.
Üç rakamı çok özel, öğrenelim neşeyle. Üç rakamı her yerde hep bizimle dost. Birlikte öğrendik, şimdi oldu çok hoş. 1, 2, 3, vedalaşalım. Minik kaşifler yeniden buluşalım. 1, 2, 3, hadi sayalım. Üç güzel yıldız gökyüzünde parlasın. 1, 2, 3, dans edelim hep birlikte. Üç rakamı çok özel, öğrenelim neşeyle. Üç rakamı çok özel, öğrenelim neşeyle.
Şimdi birlikte bir oyun oynayalım minik kaşifler. Ekranda birçok nesne var. Ama sadece 3 tane olanları bulmalısınız. Hadi başlayın.
Harikasınız minik kaşifler. Bugün 3 rakamını öğrendik. Unutmayın, 3 her yerde bizimle. Bir dahaki keşifte görüşmek üzere. Minik Kaşifler Adası'na abone olmayı unutmayın. Birlikte öğrenmeye devam edelim. Hoşça kalın.